Bu hesapların tümü önemli, iki tabloda kullanılır. Her zaman karşınıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar size birazcık geçmişten bahsedeceğim. Ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Arkasından da İşletme Yüksekokulu, onun arkasından da Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümünü tamamladıktan sonra mali müşavirlik sınavlarını başarıyla geçtim ve mali müşavir oldum. Gelelim anlatacağım konumuza. İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim ve muhasebe değil işletme bölümünü okuyorum. İşletme bölümünü okuyorum ve muhasebe, genel muhasebe diye bir dersimiz var. Ömrümde de öyle bir ders hiç görmemişim. Örneğin biyoloji okusaydım, azıcık fizik okusaydım birazcık lise seviyesinde görmüştüm. Ama muhasebe diye bir ders geldi. Allah'ım, mal alıyorsun, mal satıyorsun, ayrı ayrı değişik değişik yevmiye kayıtları altında kayıtlar yapıyorsun. Bir anlamam çok zor gelmişti. O zamanları hatırlayarak söylüyorum. İşte şimdi kasaya para girdi, şimdi kasadan para çıktı. Ha, kasa şuradaysa, girdiyse bu tarafa, girmediyse bu tarafa falan diye kafamda toparlamaya çalıştığımı hatırlıyorum. Sizin işinizi kolaylaştıracak zamanla şöyle anlatılsaydı ben çok kolay anlardım dediğim yöntemleri sizinle paylaşacağım şimdi. Hesap planını göstereceğim. Çok derli toplu bir hesap planı var elimde. O hesap planında hesapların nasıl işleyeceğini, nerelerde kullanılacağını anlatacağım. Hangi hesaplar ne zaman, ne tarafa, nasıl yazılır diye kafanızda toparlayacağınız şekilde anlatmaya çalışacağım. Bence çok güzel olacak, çok faydalanacaksınız. Şimdi başlıyoruz. Hesap planımız bu. Bir A4 kağıdının birinci yüzünde dönem varlıklardan 100'den başlamış 360'a kadar olan hesaplar var. A4 kağıdının ikinci sayfasında da devam ediyor ve nazım hesaplarına kadar bütün hesaplar derli toplu karşımızda duruyor. Şimdi bu hesap planında 100'den başlayıp çeviriyorum çünkü burası hala devam ediyor. 100'den başlayıp 600'e kadar olan hesaplar, 600'e kadar olan 600 hariç. Şuraya bir çizgi çektiğimizi düşünelim. Bilanço tablosunda kullanılan hesaplardır. Bilanço tablosunda. Bu hesapların hepsi önemli iki tabloda kullanılır. Bir tanesi bilanço, bir tanesi de gelir tablosu. Tekrar ediyorum. Bu hesapların tümü önemli iki tabloda kullanılır. Her zaman karşınıza çıkacak iki tabloda kullanılır. Bir tanesi bilanço, diğerisi de gelir tablo. Görsel olarak da aklınızda kalsın diye yazayım. Hesaplar iki önemli tabloda kullanılır. Bilanço, diğer tablolara girmiyorum ve gelir tablosu. Bilanço 100'den başlar, 599'a kadar ki hesaplardan oluşur. Gelir tablosu da 600'den başlar, 600'den başlar, 799'a kadar olan hesaplardan gelir tablosu oluşturulur. 600 ve 799 gelir tablosu hesaplarının içerisine dahildir. Bilançonun içerisine de 100 ve 599 dahildir. Yani 599 bilanço hesabı, 600 ise gelir tablosu hesabıdır. Şimdi gelelim bu hesaplar aktif hesaplar mı, pasif hesaplar mı, borçlu mu çalışır, alacaklı mı çalışır? Borçlu mu çalışır, alacaklı mı çalışır ne demek? Bunu biliyorsunuz ama hatırlatayım ben yine de. Bu defteri kebir hesabı olduğunu düşünün. Defterler borç bakiye, alacak bakiye verecek şekilde işlenirler. Bir hesabın borçlu çalışması demek hiçbir zaman, hiçbir zaman alacak bakiye vermemesi demektir. Bir hesabın alacaklı çalışması demek o hesabın hiçbir zaman borç bakiye verememesi demektir. Bir tane örnekle anlatayım. Mesela hiçbir zaman kasa hesabı, bunun kasa olduğunu düşünelim. Kasa hesabı alacak tarafı daha büyük, daha büyük olamaz. Kasaya çünkü önce para girer, giren bu tarafa yazılır.
Kasada giren bu tarafa yazılır. Bu taraf demeyelim de borç tarafına yazılır diyelim. Çıkan da alacak tarafına yazılır. 50 lira da çıksın. Alacak tarafına yazılır. Peki hiçbir zaman kasadan girmeyen para çıkabilir mi? Çıkamaz. O zaman her zaman kasa hesabında borç bakiye verir. Borç bakiye verir. Basit anlatımıyla da borç büyük olur diyelim. Borç daha büyük, daha fazla, daha fazla olur. Kasa için her zaman borç daha fazla olur. Eşit olabilir ama hiçbir zaman borç tarafı küçük olamaz. Bu aktif hesaplardandı. Bir tane de pasif hesaplardan örnek verelim. İşte 320 satıcılar hesabı olsun. Satıcılar hesabının nasıl çalıştığına dair bir yevmiye kaydı yapalım. Satıcılarla ilişkimiz bizim nasıl olur? Bir mal alırsak satıcılarla ilişkimiz doğar. Örneğin 153 bir ticari mal aldık. 50 liralık. İşte kaydederken 191'i de kaydettik. Satıcılara da KDV'yi şimdi rastgele söylemeyelim, bekleyin. %18'den KDV'si 9, satıcılara da 59 lira borçlanırız. İşte bu borç defterimizde alacağı olarak görünür. Satıcının alacağı olarak görünür. Satıcılar da daima daima alacaklı çalışırlar. Her zaman alacak tarafı büyük görünür. Buradaki örneğimizde burada 59 lira nedir? Satıcının alacağı vardır. Satıcının hiçbir zaman hesabında borç tarafı büyük olamaz. Her zaman satıcı alacaklıdır. Hesap planını ne yapmıştık? İkiye ayırmıştık değil mi? Demiştik ki 600'e kadar gelir bilanço hesabı, 800'e kadar gelir tablosu hesabıdır.
Hesap planındaki hesaplar buralarda yer alır dedik. Yani 600'e kadar ne kadar hesap varsa hepsi bilanço tablosunda yer alır. Tekrar ediyorum. 800'e kadar da hesap planında ne kadar hesap varsa hepsi gelir tablosu hesabında yer alır. Önce gelir tablosu hesabındaki hesapları detayına girelim. Gelir tablosu hesabındaki hesaplar 70'e kadar, yani 600'den 699'a kadar 699'a kadar geliri ifade ederler. 80'e kadar, yani 700'den 799'a kadar gelir tablosundaki giderler bu hesaplara yazılır. Gideri ifade ederler. 799'dan da 800 dahil 1000'e kadar da nazım hesapları yani notlarımızı yazdığımız, ticari kardan mali kara geçmek için lazım olacak hesapları yazdığımız hesaplardır. Bunlar da 800 ile 1000 arasında yer alır. Bilanço hesabında kullanılan hesaplar ise ne demiştik? 600'den 600'e kadar, 100'den başlar 600'e kadardır demiştik. 100'den başlar 600 dahil değil 599'a kadardır. Çünkü 600 gelir tablosu hesabı 599'a kadardır. Bunlar da aktif hesaplar ve pasif hesaplar diye ikiye ayrılır. Aktif hesaplar her zaman borç tarafı daha büyük olan, yani borç bakiye veren hesaplardır. 100 kasa gibi, 120 alıcılar gibi. Pasif hesaplarda her zaman alacak bakiye veren, yani alacak tarafı daha büyük olan, hesaplardır. Pasif hesaplar. Örneğin 320 satıcılar, 320 satıcılar hesabı gibi. Buna göre düşünürseniz hesap planını, buna göre ezberleyin, hatta buna göre ezberleyin hesap planını ve Mizanı çıkardığınızda deyin ki örneğin 320'de alacak tarafı büyük değil de borç tarafı büyükse siz diyeceksiniz ki 320 borç bakiye veremez, borç bakiye veremez. Demek ki bir yerde yanlış hesap var. Yahut da mizana baktığınızda 100 kasa hesabı alacak tarafı büyükse diyeceksiniz ki demek ki bir yere yanlış yazmışız. Çünkü 100 kasa hesabı asla alacak bakiye veremez. Yani hesapların nasıl çalıştığını, neticede hangi tarafın daha büyük olması gerektiğini, yani borç bakiye mi verir o hesap, alacak bakiye mi verir o hesap, onu çok iyi bilmeniz gerekir öncesinde. Öncesinde çok iyi bilmeniz gerekir. İşte aklınızda tutmanız gereken, ezberlemeniz gereken tabloda tam karşınızda duruyor. Şimdi şurada bir ayrıntı var. Aktif hesaplar ne dedik? Her zaman borç bakiye verir ama 1, 2, 3, 5 istisnası vardır. Örneğin 257 de bir aktif hesaptır ama alacaklı çalışır. Yine bir tane de pasif hesaplar için örnek verelim. Pasif hesaplar her zaman ne dedik? Alacaklı çalışır, alacaklı çalışır ama birkaç istisnası vardır. İşte 322 nolu hesap borçlu çalışır. Pasifi düzenleyici hesaplar denir buna da. Hepsi bu. Bu kadarını bir ezberleyelim. Sonra videoyu ben de tekrar izleyeyim. Yeniden başka bir videoyla pekiştireceğim. Son olarak şu kısmı da göstereyim size. Bakın bu yan tarafa yazdım. 600'e kadar olan 599 dahil bilanço hesabıdır. Yine 1000'e kadar olan 600 dahil gelir tablosu hesabıdır. Bunu mutlaka aklınızda tutun. Sizin için fotoğrafta ekleyeceğim zaten. Umarım faydalı olmuştur.